Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi üçte bugün yeni bir özellik geldi. Nedir bu yeni özellik? Oyuncu kilitli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi önümde bir tane oyuncu var. Neymiş bu? Maeda isimli bir arkadaş. Şimdi bu e, oğlum bu adam ne kadar yaşlı bu arada ya. Bunun futbollarına yaşı kaçmış, bunun yaşı yazıyor muydu burada bunlar? Bir dakika bakayım, yaşı yazmıyor herhalde değil mi? Neyse. E, oyuncu kilitli özelliği nedir arkadaşlar? Ondan sizlere bahsedeceğim. Bazı arkadaşlarda yirmi elmas, bazı arkadaşlarda kırk elmas. Bunun sebebi nedir? Onlardan falan bahsedeceğiz. Şimdi oyuncu kilitleme özelliği nedir arkadaşlar? Kısaca hemen ondan bahsedeyim. Örnek veriyorum. E, transfer listenize Messi geldi, Ronaldo geldi veya X bir tane almak istediğiniz bir oyuncu denk geldi diyelim. E, oyuncunun fiyatı iki bin altın olsun. Örnek veriyorum. Şu an tamamen örnek veriyorum. Veya bin altı yüz seksen altın olsun arkadaşlar. Sizin de bin beş yüz altınınız var. E, yani oyuncu almak için ya para yatırmak zorundasınız ya da maç yapmak zorundasınız değil mi? Karşılaşma yapmak için, yani para kazanmak için maç oynamak zorundasınız. E, maç oynarsanız da transfer, transfer listesi e, yenilendiği için o oyuncu gidiyor. Alamıyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu çoğu hep hepimizin başına geliyor. Mesela Messi var transferde. E, paran yetmiyor. E, para kazanmak için de oyun oynamak zorundasın. Oyun oynayınca da transfer listesi yenileniyor. Bu sefer Messi gidiyor. Alamıyorsunuz. İşte böyle durumlarda Messi'ye tıklıyorsunuz veya Ronaldo'ya veya Lewandowski'ye veya X bir oyuncuya tıklıyorsunuz. Burada yirmi elmas vererek oyuncuyu kilitliyorsunuz arkadaşlar. Ee, yanlış bilmiyorsam tam yirmi dört saat boyunca arkadaşlar oyuncuyu orada kilitleyebiliyorsunuz diye biliyorum. yirmi dört saat boyunca bir oyuncuyu orada kilitliyorsunuz diye biliyorum. Yanlışım varsa yorumlarda siz düzeltirsiniz. Çünkü ben iOS kullanıyorum arkadaşlar. Benim telefon iPhone olduğu için iOS'a daha gelmedi. Bu şu an Android'de olan herkeste var diye biliyorum. Ee, bazı oyuncularda kırk elmas, bazı oyuncularda da yirmi elmasa bu oyuncuyu kilitleyebiliyorsunuz. Şimdi şurada mesela bir oyuncu daha var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ee, Vardy. E, bin iki yüz doksan beş altın ve yirmi elmasa da kilitleniyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki bende e, bin, bin altın var arkadaşlar. iki yüz doksan beş altınım eksik ve ben bu, bu adamı kesinlikle almak istiyorum. yirmi elmas veriyorum. yirmi, yirmi elmas verdikten sonra bu adamı yirmi dört saat boyunca buraya kilitliyorum ben. Karşılaşma da yapsam, online'da oynasam, kariyerde oynasam bu oyuncu burada e, gitmiyor. Yani transfer listesi yenilense bile, transfer listesi yenilense bile bu oyuncu yenilenmiyor arkadaşlar. Kilitlediğiniz için orada duruyor yirmi dört saat boyunca diye e, biliyorum. Bunun özelliği bu, amacı bu arkadaşlar. Oyuncu kitlenin amacı bu. İstediğiniz oyuncuyu almak için elması veriyorsunuz buradan, oyuncuyu kitleye basıyorsunuz arkadaşlar. Oyuncu kitleye bastıktan sonra o oyuncu yirmi dört saat boyunca duruyor. Siz de o ara ne yapıyorsunuz? iki yüz üç yüz altınız eksikse online oynuyorsunuz, kariyer oynuyorsunuz. Parayı kazanıp bu oyuncuyu oradan satın alıyorsunuz arkadaşlar. Bunun amacı bu. Ben şunun da gelmesini istiyorum D L S'ye.
bin iki yüz doksan beş altın yetmediği zaman elmasla altını tamamlayabilelim. Örnek veriyorum. Veya elmasla da alınan oyuncular gelsin arkadaşlar. İşte o da ama şey olsun mesela, efsaneviler gelsin. Onları da elmasla alalım mesela. Ya bin elmas olsun ama efsaneviler gelsin abi. Anlatabiliyor muyum? Böyle değişik şeyler bekliyoruz D L S yirmi dörtten. Bakalım. E, mantıklı mantıklı işler yapmaya başladı yalnız. Bak bu güzel bir özellik diye düşünüyorum. Burada mesela Marco Asensio var arkadaşlar. bin beş yüz yirmi beş altın e, bu adamın fiyatı. bin beş yüz yirmi beş altın mı? Mavi. Allah Allah. Hemen satın al veya yirmi elmasa oyuncuyu kilitle diyor arkadaşlar. Diyelim ki ben bunu satın almak istiyorum. E, bin üç yüz altınım var. İşte iki yüz yirmi beş altınım eksik diyelim. Ben bu yirmi elması veriyorum. Buraya kilitliyorum arkadaşlar. Bunu yirmi dört saat boyunca bu arkadaşı e, online veya kariyer karşılaşma oynayarak, paramı kasarak ondan sonra satın alıyorum. Bence çok güzel bir özellik. Bunu düşünüp getirmeleri güzel olmuş arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Burada bir arkadaşımız daha var. Bakın bu mesela kırk elmas arkadaşlar. Görüyorsunuz. Biz önce Discord'da arkadaşlar, bu arada Discord'a gelebilirsiniz. Açıklama kısmında Discord sunucumuzun linki mevcut. Oraya tıklayarak Discord'a gelebilirsiniz. Bilginiz olsun. Biz Discord'da ufaktan bir e, tartışma yaptık. Tartışma derken ya bu kavga anlamında değil tabi. E, niye yirmi elmas? Niye kırk elmas? Bazılarında kırk elmas, bazılarında yirmi elmas. E, bunun tam e, şeyine varamadık arkadaşlar. Ama şöyle bir, bu arkadaşın da on iki bin altı yüz elması, iki yüz yirmi altı binde altını varmış <laughs> arkadaşlar bakın. E, şimdi şöyle söyleyeceğim. Neden bazılarında yirmi elmas, neden bazılarında kırk elmas arkadaşlar? Bunu bilenler varsa net olarak yoruma bir yazsın. Ben bilmiyorum. Ee, bizim Discord'da tartıştığımız arkadaşlar arasında da net bilen yok. Sadece fikir yürüttük. İşte lige göre dedik. Ondan sonra elindeki paraya göre dedik. Ondan sonra oyuncunun fiyatı bin dört yüz, bin dört yüzden yüksekse kırk, düşükse yirmi dedik elmas. Ama bunların hiçbiri değil bence. Mesela burada bin beş yüz yirmi beş altın bu adam. E, bu adam da nasıl bin beş yüz yirmi beş altın ya? Mavi olmasına rağmen. Mesela diyelim bu bin beş yüz yirmi beş altın e, yirmi elmas arkadaşlar. Bu adam bin dört yüz altmış altın, daha düşük olmasına rağmen kırk. Şimdi diyeceksiniz ki efsanevi oyuncular kırk, diğerleri yirmi olabilir diyeceksiniz arkadaşlar. Öyle bir şey de yok. Bu bin doksan mesela, şimdi ona da geleceğim. yirmi elmas. Gördünüz mü? bin doksan yirmi elmas. E, Moise Kane isimli arkadaş. Şimdi buna baktık mesela, bu adam da efsanevi ama kırk değil. Yani bu efsanevi oyuncular kırk, diğerleri yirmi tezini de çürütmüş oluyor. bin üç yüz yirmi altın. Bu sefer şey oluyor. bin dört yüz altında olduğu için, fiyatı bin dört yüzün altında olduğu için yirmi oluyor arkadaşlar. Ama alakası yok. Bu adam var.
Yani bunun bin dört yüz altmış hem bin dört yüz altmış bin dört yüzün üstünde fiyatı var. Hem de e, Walker hem de yirmi elmas arkadaşlar. Yani bin dört yüz altın ve üstü kırk elmas, alt, bin dört yüzün altında olanlar yirmi elmas diye bir şey yok. Efsanevi oyuncular kırk, diğerleri yirmi elmas diye bir şey de yok. E, birinci ligde olanlar kırk elmas veriyor. Birinci ligin altında olanlar yirmi elmas veriyor diye de bir şey yok. Yani bunlar e, Discord'da tartıştığımız konular. Birinci ligde olup yirmi elması alan var. Ondan sonra e, işte bu tarz fotoğraflarda gördüğünüz gibi arkadaşlar işte efsanevi olup yirmi olan var. Efsanevi olarak olup kırk olan var. bin dört yüzün üstünde olup yirmi olan ve bin dört yüzün üstünde olup kırk olan hepsi var. Bizim aklımıza şu geldi. Mesela bu arkadaşın yirmi dokuz elması bin dört yüz yirmi dört altını var. Bakın yirmi elmas arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu arkadaşın on iki bin altı yüz, on iki bin altı yüz elması var. iki yüz yirmi altı bin, neredeyse iki yüz yirmi yedi bin altını var. kırk elmas. Bizim aklımıza şu geldi. Büyük ihtimalle elinde elması ve altını bilmem kaç bin üzeri olanlar kırk elmas ödüyor diye tahmin ettik arkadaşlar. Veya elması. Altını değil de şu elmas var ya, on iki bin altı yüz elması var bu arkadaşın. Elması örnek veriyorum üç binin üzerinde olanlar kırk elmas ödüyor olabilir. Yani bir tek bu kaldı geriye. Mantıklı olan bize, e, mantıklı gelen bu kaldı arkadaşlar. Çünkü bakın burada hemen şöyle görüyorsunuz. E, bu arkadaşın mesela yine aynı arkadaş bu. yirmi dokuz elması bin dört yüz yirmi dört altını var. Bu da aynı arkadaş. Aynı adam zaten az öncekiyle. on iki bin altı yüz kırk beş elması, iki yüz yirmi yedi binde altını var. Elinde hesabında yani bilmem kaç bin üzeri, iki bin de olabilir, üç bin de olabilir bilmiyorum. Veya bin. Örnek veriyorum arkadaşlar şu an. bin elmas ve üzeri olan da kırk elmas ödüyor olabilir yani bu oyuncu kilitleme. Tam bilmiyorum, emin değilim arkadaşlar. Onu net olarak bilenler yoruma yazsınlar. Çünkü biz bayağı bir araştırdık, konuştuk. E, mesela bak burada da bin sekiz yüz altmış iki elması var bu arkadaşın. E, yirmi elmas ödüyor arkadaşlar. Yani bin üzeri de değil. Bu iki bin üzeri de olabilir, üç bin üzeri, beş bin üzeri, on bin üzeri de olabilir. Tam bilmiyoruz. E, geriye tek mantıklı seçenek bu kaldığı için bize e, bu mantıklı geldi arkadaşlar. Yani biz buna karar verdik. Yani diyebilirsiniz ki arkadaşlar e, işte örnek veriyorum şu, şu şundan dolayı kırk elmas ödüyoruz. Bundan bundan dolayı yirmi elmas ödüyoruz. Net olarak bilenler yorumlara bir yazsınlar bakalım. Ama tek bildiğimiz arkadaşlar e, transfer pazarına gelen oyuncuyu, almak istediğiniz oyuncuyu paranız yetmediği zamanlar elmasınızla kilitliyorsunuz. O ara online'da veya kariyerde karşılaşma oynayıp para kasıyorsunuz, altın kasıyorsunuz. Kilitlediğiniz oyuncuyu o şekilde alıyorsunuz. Eğer kilitleyemezseniz biliyorsunuz her online veya kariyer oynadığınızda transfer listesi yenileniyor ve almak istediğiniz oyuncuyu alamıyorsunuz ve kaçırıyorsunuz. Bir daha gelir mi gelir mi diye bekle dur artık ondan sonra e, gelsin diye arkadaşlar. Çok iyi bir yeni bir güzel bir özellik olmuş. Bana göre ben e, zevkli buldum, güzel buldum. E, D L S'ye bu tarz yeniliklerin daha çok gelmesini bekliyoruz. D L S yirmi dördü şimdiden Bayağı bir merakla beklemeye başladım. Çünkü D L S yirmi dörtte böyle bize güzel bir ışık yaktı yani. Bu tarz yenilikler D L S yirmi dörtte güzel özelliklerin geleceğine bir ışık yaktı gibi geliyor bana. Yani sizler neler düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlara tabii ki yazın arkadaşlar. Fikirlerinizi bir yazın bakalım. Mantıklı fikir yazanların e, düşüncelerini de belki bir mail olarak Öztaş Games'e iletiriz arkadaşlar. Ha, bizi dinlerler mi bilmiyorum ama bunu organize bir şekilde yaparsak illaki dinleyeceklerdir. Çünkü bunu yapmalarının sebebi insanların şikayeti üzerine arkadaşlar. E, transfer listesine istediğim oyuncu geliyor alamıyorum diye e, şikayet üzerine yapılan bir şey diye düşünüyorum ben bu. Başka bir açıklaması çünkü yok. E, bunu yaptıkları zaman size e, şeyi de mesela altın almak zorunda kalma durumu da çürümüş oluyor. İstediğiniz oyuncu alacaksınız. Paranız yetmiyor. Ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz paranızla, gerçek parayla oyun parası satın alıyorsunuz. Bunun da önüne geçilmiş oluyor bu şekilde arkadaşlar. Evet. Bugünlük bizden bu kadar. Oyuncu kitleme, yeni gelen oyuncu kitleme özelliğine ufaktan bir değindik arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Muhakkak yorumlara fikirlerinizi bir yazın. Net, net olarak bilenler yazsın. Yani niye kırk, niye, niye kırk elmas, niye neye göre yirmi elmas? Onu yazın. Diğeri zaten net bir bilgidir arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bu tarz bilgiler için, bu tarz videolar için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.